Her hayvanın yön bulmak, avlanmak ve kendini savunmak adına uyguladıkları yöntemler var. Fakat bazı hayvanlar diğerleri gibi görünseler de çok farklı özellikleri var. Tıpkı elektrikli yılan balıkları gibi. Denizlerde ve tatlı sularda yaşayan yüzlerce tür elektrikli balık var. Kimisinin ürettiği elektrik akımı iğne batması kadar hafifken, kimininki oldukça güçlü. Bu yılan balıklarının etkisi ise elektrik çarpması kadar insanı sersemletecek boyutta. Elektrikli yılan balıkları, torpil balıkları, vatozlar ve kedi balıkları elektrik üreten balıkların başında geliyorlar. Yılan balıklarından farklı olan elektrikli yılan balığı tatlı sularda yaşıyor. Özellikle Güney Amerika'da Amazon bölgesinde çamurlu ve oksijen bakımından fakir nehirlerde yaşamayı tercih ediyorlar. Durgun suların diplerinde kıyıya yakın yerlerde yoğun bulunuyorlar ve ömürleri 10-15 yıl arasında. Boyları 2,5 metreye yakın ve 25 kilo civarında. Tembel yaratılışları olan bu hayvanlar vakitlerinin çoğunu suda uzanarak geçiriyorlar. Arada sırada biraz da hava yutmak için de yüzeye çıkıyorlar. Eğer herhangi bir sebeple yukarı çıkmazlarsa hayatlarını kaybediyorlar. Vücutlarının elektrik üreten bölümü kuyruk kısmında bulunan disk şeklindeki küçük sütuncuklarda. Sütunların alt yüzeylerinde pozitif, üst yüzeylerinde negatif elektrik oluşuyor. Beyinden gelen sinyallerle bir hücreden oluşan elektrik akımı buradan tüm komşu hücrelere yayılıyor. Aynı anda meydana gelen bu olayla 600 watt civarında bir elektrik akımı meydana geliyor. Bu olay birkaç saniye sürse de şiddeti zarar vermek için yeterli bir miktar. Büyükçe bir elektrikli yılan balığı bir timsahı felce uğratacak güçtedir. Avını en sıra dışı şekilde öldüren hayvan olarak anılan bu balık genelde kurbağalarla besleniyor. Kurbağanın sinir sistemine hedef alıp göz açıp kapayıncaya kadar elektrik şokuyla bayıltıyor ve sonrasında afiyetle onu yiyor. Kendi iç organlarının etrafı yağlarla çevrili olduğundan bu elektrikten etkilenmiyorlar. Ancak elektrikli yılan balığı su üstündeyse elektrik akımı havada dağılmadığından kendileri de etkilenip spazm geçirebiliyorlar. Ne diyelim? Aşk arayanların elektrik alabileceği cinsten bir hayvan.